Merhaba arkadaşlar. Bugün F E on altı elektrik ve manyetizma ile başlıyoruz. Akım geçen telin manyetik alanı. Bir telden doğru akım geçirildiğinde telin etrafında düzgün bir manyetik alan oluşur. Bir karton üzerine demir tozları dökülüp kartonun ortasından akım geçen tel geçirildiğinde demir tozları telin çevresinde çemberler oluşturur. Yakındaki çemberler daha kalın, uzaktakiler ise incedir. Kartonun telden uzak köşelerinde ise demir tozları dağınık durur. Buradan manyetik alanın telden uzaklaştıkça azaldığı anlaşılabilir. Telden geçen akım şiddeti artırıldığında ise uzakta kalıp etkilenmeyen demir tozları da çembersel yörünge çizerler. Buradan da akımla manyetik alan şiddeti doğru orantılı olduğu anlaşılır. Akım geçen sonsuz uzunluktaki telin kendisinden D kadar uzakta oluşturduğu manyetik alan B K iki K I bölü D formülüyle hesaplanabilir. B K manyetik alan değerimiz, K manyetik geçirgenlik sabiti, I akım değerimiz, D de bize verilen noktanın telden dik uzaklığı. Örnek birde sonsuz uzunluktaki telden geçen akımın O noktasında oluşturduğu manyetik alan şiddeti sorulmuş. on santimetre olarak uzunluk verilmiş, metreye çevirmemiz gerekiyor. on santimetre on üzeri eksi bir metre. Formülde yerine yazıyoruz. iki K I bölü D. iki çarpı on üzeri eksi yedi çarpı beş bölü on üzeri eksi birden on üzeri eksi beş Tesla'yı bulmuş oluruz. Manyetik alanın yönü sağ el kuralıyla bulunur. Akımın oluşturduğu e, manyetik alanın yönü bulunurken sağ elin baş parmağı telden geçen akımı gösterecek şekilde tel avuç içine alınırsa dört parmağın yönü manyetik alanın yönünü verir. Yani eğer kalemimizin ucu akım yönünü temsil ettiğinde ben baş parmağımı akım yönünde belirtip teli, kalemi çerçeve içerisinde alıyorum, sarıyorum. Sararken dört parmağımın yönü kalemin sağ tarafında, telin sağ tarafında sayfa düzleminde içeriye doğru, sol tarafında sayfa düzleminde dışarıya doğru olur. Örnek birde dikkat ederseniz manyetik alan yönü teli sararken sağ tarafta iç, sol tarafta dış manyetik yönünü belirlemiş olur. Akım aşağı yönlü verilirse tam tersi yönde manyetik alan vektörlerini görürüz. Akım sayfa düzlemine dik verilirse manyetik alanda sayfa düzlemine dik olacak şekilde çizilir. Bilmem gereken manyetik alan akım geçen tele ve yarıçapa her zaman diktir.
Tel sayfa düzleminde ise tel sayfayı ikiye ayırırken telin sağında ve solundaki manyetik alanların yönleri birbirlerine zıt olur. Bir taraf iç, diğer tarafta dış yönü gösterir. Akım yukarıya doğru verilmiş. Akım yönü kalemimin ucu. Baş parmağımı akım yönünde verdiğimde kalemi sararken sağ tarafında parmaklarım, dört parmağım sayfa düzleminde içeriye doğru, sol tarafında sayfa düzleminde dışarıya doğru olacak. Yatay verilmiş, sağ tarafa doğru akım verilmiş. Akımın yönünde baş parmağım, kalemin altında sayfa düzleminde içeriye doğru, üstünde sayfa düzleminde dışarıya doğru bir manyetik alan oluşturmuş oluyorum. Çapraz olması da bir durumu değiştirmeyecek. İç, dış yönlerini sağ el kurallarına göre belirleyebilirim. Tel sayfa düzlemine dik ise akım ya sayfadan dışarı yönde ya da sayfadan içeri yöndedir. Akım iç yönde ise buradaki gibi manyetik alan saat yönünde bir çember çizer. Akım dış yönde ise manyetik alan saat yönünün tersinde bir çember çizer. Örnek ikide sayfa düzlemine yerleştirilen tellerden geçen akımların K noktasında oluşturdukları manyetik alan yönlerini sormuş. Akım sağ tarafa doğru, akım yönünde baş parmağımı verdiğimde iç dış bana verilen K noktasında birincisinde sayfa düzleminde dışarıya doğru bir manyetik alan bulmuş olurum. İkincisinde iç dış K noktasında sayfa düzleminde içeriye doğru. Üçüncüsünde çapraz akım yönü iç, K iç, diğer taraf dış olacak şekilde manyetik alan bulunur. Dördüncüsünde akım aşağıya doğru verilmiş. Aşağıya doğru tuttum kalemimi, iç dış. Sol taraf, kalemin sol tarafı iç, sağ tarafı dış olacak. K noktasında sayfa düzleminde iç, dış. Yani sayfa düzleminde içeri doğru manyetik alanı bulmuş olacağız. Örnek üçte sayfa düzlemine dik olarak yerleştirilen tellerden geçen akımların K noktasında oluşturdukları manyetik alan yönlerini bulunuz demiş. Akım telleri sayfa düzlemine dik ise manyetik alan da onlara dik olacak. Çember çizecek. Birincisinde sayfa düzleminde dışarıya doğru bir akım verildiyse saat yönünün tersinde bir manyetik alan çiziyorduk. O halde burada aşağıya doğru bir manyetik alan yönü olacak. Sayfa düzleminde içeriye doğru saat yönünde bir manyetik alan çizeceğiz. K noktasında sağ tarafa doğru. Amacımız çember çizmek.
Saat yönünün tersinde, saat yönünde, sayfa düzleminde dışarıya doğru. O halde saat yönünün tersinde bir çember çizeceğim. Sayfa düzleminde içeriye doğru. O halde sayfa düzleminde saat yönünde bir vektör çizmiş olacağım. Tabi bu vektör tellere dik olacak. Amacım bu. Örnek dörtte sayfa düzlemindeki sonsuz uzunluktaki X Y tellerinden geçen akımların K, L ve M noktalarında oluşturdukları bileşke manyetik alanların yönleri sorulmuş. Bakıyorum her iki telde de akım sağ tarafa doğru verilmiş. O zaman iç, dış, iç, dış yönlerini çizebilirim. K noktası için her iki telden de sayfa düzleminde dışarıya doğru etki ediyor. O halde K'nın bileşkesi sayfa düzleminde dışarıya doğrudur. M noktası için de her iki telden de sayfa düzleminde içeriye doğru bir manyetik alan oluşmuş. O halde bileşke sayfa düzleminde içeriye doğrudur. L için X teli sayfa düzleminde içeriye doğru, Y teli de sayfa düzleminde dışarıya doğru manyetik alan oluşturmuş. Bileşkesini almam lazım. B L için iki K I bölü D X telinden sayfa düzleminde içeriye doğru artı iki K I bölü D Y telinden sayfa düzleminde dışarıya doğru bir etki oluşuyor. Bileşke alırken vektörel işlem yapıyorum çünkü manyetik alan vektörel bir büyüklük. Aynı sayısal değerde ancak zıt yönde iki vektörün toplamı sıfır olacaktır. O halde B L'de manyetik alanı gözlemleyemeyeceğiz. Örnek beşte devam ediyorum. Sonsuz uzunluktaki akım geçen tellerden X'ten geçen akımın K noktasında oluşturduğu manyetik alan B vektörü ise K'da oluşan bileşke manyetik alan nedir? Dikkat etmem gereken bana B'yi vektörel olarak vermiş. Yani akımların yönlerine bağlı olarak manyetik alan yönleri de önemli. X telinde yukarıya doğru akım verilmiş. İç, dış manyetik alanlar oluşacak. Y telinde sayfa düzleminde sağ tarafa doğru yatay verilmiş. İç, dış manyetik alan oluşacak. Yine sağ tarafa doğru bir akım verilmiş. İç, dış manyetik alan oluşacak. X teli içeriye doğru, Y teli içeriye doğru K noktasında manyetik alan oluştururken Z teli sayfa düzleminde dışarıya doğru bir manyetik alan oluşturmuş olacak. X'in değerine B vektör demiş. Hesaplıyorum. B X iki K I bölü D. Sayfa düzleminde içe doğru olan değere B vektör demiş. B Y'yi hesaplıyorum. K noktasına uzaklığı D kadar iki K iki i bölü D'den sayfa düzleminde içeriye doğru iki B vektör gelmiş olacak. B Z'yi hesaplıyorum. iki K dört i bölü D'den sayfa düzleminde dışarıya doğru, yani eksi dört B vektör bulunmuş olacak. Biliyorum ki vektörel toplam yapmam lazım. Artı bir artı iki eksi dört bileşkesi eksi B vektör olarak bulunacak. Çıkmış soruyla devam ediyorum. Birbirlerine paralel sonsuz uzunluktaki X Y iletken telleri ile X'ten D, Y'den iki D uzaklıktaki K noktası aynı düzlemdedir. X'ten iki i, Y'den D, üç i şiddetinde elektrik akımları şekilde belirtilen yönlerde geçerken K noktasında B vektör manyetik alanı oluşuyor. X'ten geçen akımın yönü ve şiddeti sabit tutulurken Y'den geçenin yalnız yönü değiştirilirse B'nin yönü ve büyüklüğü için ne söylenebilir diye sormuş. Öncelikle X yukarıya doğru akım vermiş. O zaman sayfa düzleminde iç, dış. Y yine yukarıya doğru bir akım vermiş. İç, dış manyetik alan oluşturur. B X vektörünün değerine bakacak olursak iki K iki i bölü D'den dört K i bölü D gelir. K noktasında sayfa düzleminde içeriye doğru. B Y için bakacak olursak iki K üç i bölü iki D'den üç K i bölü D gelir. Sayfa düzleminde içeriye doğru. Başlangıçta K noktasındaki bileşkeye bakarsam vektör yönleri birbirlerine zıt olduğu için büyük olandan küçüğü çıkarttığımda K i bölü D gelecek sayfa düzleminde içeriye doğru. Y'den geçen akımın yönü değiştirilirse B vektörünün yönü ve büyüklüğü ne olabilir? Ne olur diye sormuş. Y'den geçen akımın yönü değiştirdiğimde manyetik alanın yönü de değişmiş olacak. O halde B K bileşkesi dört K i bölü D artı üç K i bölü D'den sayfa düzleminde dışarıya doğruydu, artık içeriye doğru olduğundan yedi K i bölü D gelmiş olacak. Yani manyetik alanımın bileşke değeri artı birden artı yediye yükselmiş oldu ve büyüklük değerim arttı. Yön sayfa düzleminde içeriye doğruydu. B Y'nin yönünü değiştirdiğimde o da içeriye doğru bir bileşke verdiği için yönü değişmezken büyüklüğü artmış oldu.
Çıkmış soru iki ile devam ediyoruz. Birbirlerine paralel sonsuz uzunluktaki K L iletken tellerinden şekilde gösterilen yönlerde I K I L şiddetlerinde elektrik akımı geçiriliyor. Tellerden eşit uzunluk uzaklıktaki M noktasında sayfa düzlemine dik ve içeriye doğru B manyetik alanı oluşuyor. Buna göre işlemlerinden hangileri yapılırsa B manyetik alanın hem büyüklüğü artar hem de yönü değişir. Burada İ K sağ tarafa doğru verilmiş bir akım, sayfa düzleminde içeriye doğru dışarıya doğru manyetik alan oluşturulacak. İ L de sağ, sağ tarafa doğru verilmiş bir akım, yine sayfa düzleminde iç ve dış manyetik alan oluşmuş olacak. M noktasındaki bileşke manyetik alan sayfa düzleminde içeriye doğru verildiği için tellerin uzaklıkları aynı. O halde bilmem gerekiyor ki B K'nın uyguladığı manyetik alan M noktasında L'nin uyguladığı manyetik alandan daha büyük. Vektörel toplam aldığımda sayfa düzleminde içeriye doğru bileşkenin kalması için hem büyüklüğü arttıracağım hem de yönünü değiştireceğim. K'nın büyüklüğünü değiştirmeden yönünü değiştirmek. K'yı sağ tarafa doğru, İ K akımını sağ tarafa doğru verirken sol tarafa vermeye başlarsak manyetik alanın M'de oluşturduğu yön sayfa düzleminde dışarıya doğru olur. Her iki vektör de aynı yönde olduğu için bileşke bunların toplamı olur. Ben sayfa düzleminde içeriye doğru bir manyetik alan bulurken artık birinci öncülde sayfa düzleminde dışarıya doğru bir büyüklük bulmuş olurum. Hem yönünü değiştirmiş olurum hem de büyüklüğünü artırmış olurum. Birinci öncülü alırım. İ L'nin büyüklüğünü değiştirmeden yönünü değiştirmek. İ L'nin yönünü değiştirdiğimde sol tarafa doğru verdiğimde manyetik alan sayfa düzleminde iç ve dış olmuş olacak. Yani M noktasında sayfa düzlemine doğru, içeriye doğru bir manyetik alan oluşturmuş olacak. E, K da sayfa düzleminde içeriye doğru oluşturmuştu ilk durumda. E, ben yine manyetik alanın bileşkesini sayfa düzleminde içeriye doğru olmuş olacağım. Yönünü değiştiremeyeceğim. K'nın yönünü değiştirmeden büyüklüğünü arttırmak. K'nın büyüklüğünü değiştirdiğimde zaten başlangıçta oluşturduğu manyetik alan daha büyüktü. Bu kez daha da büyük bir manyetik alan oluşturmuş olacağım. Söz sahibi yine K olduğu için sayfa düzleminde içeriye doğru bir manyetik alan oluşacak. Yine yönünü değiştirememiş olacağım. Onun için cevap yalnız bir gelir. Örnek altıda sayfa düzlemine dik olarak yerleştirilen sonsuz uzunluktaki X Y tellerinin K noktasında oluşturduğu bileşke manyetik alan şiddetinin kaç K I bölü D olduğu söylenmiş. Şunu biliyorum. X teli sayfa düzleminde dik yukarıya doğru verilmiş. O halde manyetik alan vektörü X teline dik olacak şekilde saat yönünün tersinde verilecek. K noktasında çemberi çizmeye çalışacağım. Saat yönünde çizerken vektörüm yukarıya doğru olmuş olacak.
Y için sayfa düzleminde içeriye doğru bir manyetik alan verilmiş. Bileşke K noktasında saat yönünde bir çember çizmeye çalışırsam sağ tarafa doğru bir değer verecek. Burası B X, burası B Y. Bunlar birbirlerine dik. B X'in değerine bakıyorum. iki K I üç I bölü iki D'den üç K I bölü D. B Y'nin değerine bakıyorum. iki K iki I bölü D'den dört K I bölü D gelmiş olacak. Şimdi burası dört, burası üç olarak alınırsa vektörel toplam yapacaksam bileşke için Pisagor yapmam lazım. B K'nın karesi B X'in karesi artı B Y'nin karesi ya da bildiğimiz üç dört beş üçgeninden B K beş K I bölü D olarak bulunmuş olacak. Yedinci örnekle devam ediyorum. Sayfa düzlemine dik sonsuz uzunluktaki X, Y, Z, T telleri bir karenin köşelerine yerleştirilmiş. X'in O noktasında oluşturduğu manyetik alan şiddeti B ise O'da oluşan bileşke manyetik alan şiddeti nedir? Şimdi bileşkeye bakarken vektörel toplam yapacağım ama bana büyüklük olarak sorduğu için aynı yönde de olabilir, farklı yönde de olabilir. O bizim için önemli değil. Yönleri ilk büyüklükleri bulurken yapacağım. Bana verilen dört tane sayfa düzlemine dik tel de hepsi sayfa düzleminden dışarıya doğru. Sayfa düzleminden dışarıya doğru akım geçiyorsa saat yönünün tersinde dik bir vektör çizmiş olması lazım. Yani X telinin O noktasında geçerken çember X'e dik olacak şekilde B X vektörünü oluşturur. Y için yazacak olursak çemberi bu noktada aşağıya doğru bir vektör oluşturur. Z için saat yönünün tersinde oluştururken manyetik alanı bu noktada yukarıya doğru X'e doğru bir manyetik alan oluşturacak. T için saat yönünün tersinde çemberi çizerken O noktasında B T vektörünü çizmiş olacak. X'in oluşturduğu manyetik alanın B olduğunu söylemiş. B iki K I bölü D. Tüm teller O noktasına eşit uzaklıkta. Burada akımın büyüklüğüne bakarak B değerini oranlayabilirim. Şu O noktasını buraya taşıyacak olursam B X'ten bu tarafa doğru bir B vektörü geliyorsa B T'den aşağıya doğru iki B gelecek. Çünkü T'nin üzerindeki akım iki I. Z'den çapraz yukarıya doğru akım değeri I, B gelecek. Y'den de aşağıya doğru akım değeri I, bir tane B gelmiş olacak. Vektörel toplam yapıyorum. Aynı doğrultuda zıt yöndeler birbirlerini sıfırlayacak. Aynı doğrultuda zıt yöndeler büyük olandan küçük olanı çıkarttığımda bileşke bir olarak bulunmuş olacak. Örnek sekizde sonsuz uzunluktaki X Y tellerinden I ve üç I akımları geçmektedir. X telinden geçen akımın O'da oluşturduğu manyetik alan şiddeti B ise O'da oluşan bileşke manyetik alan şiddeti kaç B'dir diye sormuş. X teli Y doğrultusunda yukarıya doğru bir akım geçiren tel. Y de ona dik sayfa düzleminde dışarıya doğru üç i'lik akım geçiriyor. Şunu bilmem gerekiyor. Teller birbirlerine dik ise bunların oluşturdukları manyetik alan vektörleri de birbirlerine diktir. X'in O noktasında oluşturduğuna B demiş. Hesaplıyoruz. B X iki K I bölü D. Bunun büyüklüğü B. Y'nin oluşturduğu ise B Y iki K üç I bölü D'den üç B. Dediğimiz gibi teller birbirlerine dik ise O noktasında oluşan manyetik alanlar da birbirlerine dik olacak. X'in O noktasında sayfa düzleminde içeriye doğru bir manyetik alan oluşturacak. Y de dışarıya doğru olduğu için, akım dışarıya doğru olduğu için saat yönünün tersinde çizdiğimde aşağıya doğru bir manyetik alan oluşturmuş olacak. İç ve aşağıya doğru olan vektörler birbirlerine dik. Pisagor yapacağım. Bu B, bu üç B ise bileşkesi bize O noktasındaki vektörü verecek. B'nin karesi üç B'nin karesi O noktasındaki bileşkenin karesini verecek. Buradan kök on B'yi bulmamız gerekir. Üzerinden akım geçen halkanın manyetik alanı. Çember şeklinde bükülmüş telden akım geçtiğinde yalnızca çemberin merkezindeki manyetik alan düzgündür ve hesaplanabilir.
Buradaki hesaplamayı iki K pi i bölü R formülüyle yapabiliyoruz. Çember tam değilse, alfa derecelik bir çember dilimi verildiyse bu ifadeyi üç yüz altmışta alfa çemberin kaçta kaçı olduğunu belirterek çarpıma eklemiş oluyoruz. Manyetik alanın yönü sağ el kuralıyla yine bulunuyor. Çember dört parmak e, akım yönünü gösterecek şekilde avuç içine alınırsa baş parmak manyetik alanın yönünü gösterir. Yani burada halkayı çevrelediğimizde, yani çevreleme yaptığımızda baş parmağımız hangi yönü gösteriyorsa manyetik alan o yönü gösterecek. Akım saat yönünün tersinde dönüyorsa O noktasında sayfa düzleminde dik dışarıya doğru bir manyetik alan oluşurken, akım saat yönünde bir yönelme, dönme hareketi yapıyorsa O noktasında sayfa düzleminde içeriye doğru bir manyetik alan oluşacaktır. Örnek dokuzda X halkasından geçen akımın O'da oluşturduğu manyetik alanı B vektör ise O'da oluşan bileşke manyetik alan kaç B vektördür? Vektörel sorduğu için sonuç eksi ya da artı gelebilir. Yönlere dikkat ediyoruz. X saat yönünün tersinde dönen bir akım. Dolayısıyla O noktasında dışarıya doğru, sayfa düzleminde dışarıya doğru bir manyetik alan oluşturmuş olacak. B X'i hesaplarken iki K pi I bölü R olarak yazabiliriz. Y saat yönünde dönen, saatin ibresi yönünde dönen bir akım vermiş. O halde manyetik alan sayfa düzleminde içeriye doğru olacak. O noktasında birbirlerine zıt iki vektör geldi. Hesaplarsak iki K pi altı i bölü iki R'den değerimiz, buna B vektör dersek üç B vektör olmuş oldu. Ancak zıt yönde eksi üç B vektör. Bileşke alıyorum. Vektörel toplam yapmam lazım. Artı B vektör eksi üç B vektörden sonuç eksi iki vektör gelmiş olacak. Örnek onda X, Y tellerinin O noktasında oluşturdukları bileşke manyetik alanın büyüklüğünün kaç K I bölü R olduğunu söylemiş. X'in O noktasında etki edeceği manyetik alan çemberin yarısından bulunacak. Y'nin ise O noktasında oluşturduğu manyetik alan düz telin manyetik alanından gelmiş olacak. B X için hesaplama yaparsak iki K I Pi bölü R çarpı çember diliminin yarısı bir bölü iki. Pi'yi üç alabileceğim söylenmiş. Yazıyorum. iki K üç i bölü R çarpı bir bölü ikiden üç K I bölü R. Akım saat yönünde dönelim yapıyor. O halde O noktasında içeriye doğru bir manyetik alan oluşacak. B Y'nin oluşturduğu manyetik alanı düz telden yazıyorum. iki K üç I bölü iki R. Y telinin O noktasına uzaklığı iki R. E buradan sonuç üç K I bölü R gelecek. Sağ tarafa doğru akım verildiği için sayfa düzleminde dışarıya doğru bir manyetik alan oluşturmuş olacak. Vektörel toplam almam lazım. Biri iç, biri dış yönde eşit büyüklükte iki vektörün toplamı sıfır gelecek. Örnek on birde X halkasının merkezinde oluşan bileşke manyetik alan sıfır olabilmesi için sonsuz uzunluktaki Y telinden geçen akım hangi yönde kaç I olmalıdır? Önce X'in kendi üzerinde O noktasında oluşturduğu manyetik alanı bulmam lazım. Hesaplıyorum. B eşittir iki K pi iki I bölü R. Pi'yi üç alabileceğim söylenmiş. Buradan değer on iki K I bölü R gelir. Akım saat yönünün tersi yönünde verildiği için manyetik alan O noktasında sayfa düzleminde dışarıya doğru olacak. Şimdi bunu sıfır yapmamı istiyorsam tam tersi yönünde bir vektör olması lazım. Sayfa düzleminde içeriye doğru bir manyetik alan oluşması için Y noktasında, yani Y telinde akım bir yönünde olmalı. Bir yönünde olursa sağ el kuralından akım yönünde parmağımı verdiğimde baş parmağımı üst tarafta sayfa düzleminde içeriye doğru, yani O noktasında sayfa düzleminde içeriye doğru manyetik alan oluşturmuş olurum. Bir yönünde olmalı. Değer telin O noktasına göre manyetik alanını yazarsam B Y için bu B X'te iki K I Y bölü iki R değerimin on iki K I bölü R'ye eşit olması gerekir. Buradan I Y akımım on iki I olmalı.
Yönü de bir dediğimiz için cevap Ceyhan gelir. Selenoid akım makarası ya da diğer adıyla bobin, ee, üzerinden geçen akımın oluşturduğu manyetik alana baktığımız zaman e, akım yönünün nereden solenoide bağlandığı önemli. Uzun bir telin spiral biçimde sarılmasıyla oluşturulduğu düzeneye bobin denir. Bobin içindeki manyetik alan sarım sayısına, akım şiddetine ve bobinin uzunluğuna bağlıdır. Hesaplamasını dört K pi N bölü L ile yapıyoruz. N burada bobinin üzerindeki telin sarım sayısı, L bobinin uzunluğu, K zaten e, sabitimizdi, pi sabitimiz, I de üzerinden geçen akım değerimiz. Bobinde manyetik alanın yönü sağ el kuralıyla bulunur. Sağ elin dört parmağı akım yönünde bobini kavrarken açık olan baş parmağın yönü manyetik alan yönünü gösterir. Burada dikkat ederseniz akımı telin e, üstünde bobine de üst taraftan sararak vermiş. Yani şu şekilde sarma hareketi yapıyorum. Dört parmağım akım yönünü verecek. Sardığı yer bobinin üst tarafından. Baş parmağımın gösterdiği yer N kutbu. N kutbu da manyetik alanın çıkış yönü olarak verilir. İkincisinde akım yine sağ taraftan verilmiş ama bu kez makaranın altından sarıyor. Yani kalemimi tuttuğumda şu şekilde bir sarma hareketi yapıyorum. Altından sardığımda dört parmağımı, baş parmağım sağ tarafı gösteriyor. N kutbu. Burada da manyetik alan dışarıya doğru, yani sağ tarafa doğru verilmiş olur. Bobinin uzunluğu yarıçapına göre çok büyük olması şartıyla bobinin merkezdeki manyetik alanının büyüklüğü yarıçapı bağlı değildir. Notumuz da bizim için önemli.